Elazığ'ın Akçakiraz beldesine bağlı Altın Çevre Yatılı Erkek Kur'an Kursu'nun açılışı yapıldı. Açılışa Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz, İl Müftüsü Peyami Güngör, Elazığ MÜSİAD Başkanı Avukat İbrahim Gök ve Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya katıldı. Kursun açılış programına Akçakirazlılar da yoğun ilgi gösterdi. Açılış öncesi Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu.
ينصرك الله نصرا عزيزا.
Kur'an kursunun açılışında bir konuşma yapan Altınçevre Köyü Zafer Camii Kur'an Kursu Koruma ve Onarma Derneği Başkanı Yusuf Yazar, Kur'an kursunun yapımını üstlenen hayırsevere teşekkür etti.
Böyle bir Kur'an kursunun inşasına vesile olmak ve burada hizmet etmektir. Doğrusu Cenab-ı Hak bu hayal ettiğim şeyi bir gün bir hayırseveri karşıma çıkararak bu hayalimi gerçekleştirdi. O hayır sahibi arkadaşımız da kendisini asla iki şart öne koşarak asla kendisini kimseye tanıtmayacağını, benim bir param olduğunu, bu parayı da bu uğurda harcamak istiyorum. Ancak hocam iki tane şartım var demişti. Nedir sizin şartınız? Birinci şartım, bu Kur'an kursumuz Diyanet İşleri Başkanlığı'nda teslim edilecekse ben varım. Bu şartın kabul dedik. İkinci şartım, asla kimse beni tanımayacak. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum ve bunu da mutlaka gerçekleştirmeniz lazım. Bir gün benim ismimi ifşa ederseniz ben hakkımı da size helal etmem demişti. Bu da inşallah bizle beraber mezara gidecektir inşallah.
İl Müftüsü Peyami Güngör de Kur'an kurslarının sayısının arttırılması gerektiğine dikkat çekti.
Biz de burada son yıllarda bu kurslarımızın sayısını daha artırmak üzere vatandaşlarımızla beraber bizim yanımızda olan, bize destek olan iş adamlarımızla birlikte artırmaya çalışıyoruz.
Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz ise hafızlığın önemine vurgu yaptı.
Onu koruyan da biziz. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ı yeryüzünde korumasının en önemli vesile ve vasıtalarından birisi, Efendimizin de hadisinde işaret buyurduğu hafızlardır. Hafız yetiştiren müesseseler, Kur'an kursları, Tahfizul Kur'an isimli, Darül Kur'an isimli müesseselerdir. Ve yeryüzünde sadece Kur'an-ı Kerim'e nasip olmuştur. Baştan sona ezberlenilerek muhafaza edilme şerefi.
Açılışın ardından davetliler Kur'an kursunu gezdi.